1 Ekim'de açılışı yapılacak olan mecliste tadilat çalışmaları son hızla devam ediyor. Meclis Başkanı İsmail Kahraman mecliste incelemelerde bulundu. Kahraman mecliste bulunan caminin yıkılmayacağını açıkladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 15 Temmuz'un izleri silinmeye çalışılıyor. Açılışa kısa zaman kala çalışmalar hızlandı, mesai uzadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman da meclisin tadilat gören bölümlerini inceledi. Yıkımına başlanan eski Halkla İlişkiler binasındaki çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Eski halkla ilişkiler binalarının yıkımına devam ediliyor. O binalarla beraber caminin de yıkılacağı iddia edilmişti. Ancak Meclis Başkanı İsmail Kahraman o iddialara cevap verdi. Caminin olduğu yerde muhafaza edileceğini söyledi ve caminin yıkılacağı iddialarını yalanladı.
Bu iki bina arasında, yani burayı Turgut Bey, Behruz Çinici Bey mimarıdır. Ona çizdirmiş ve yaptırmıştı. Güzel bir eser. Camiyle beraber. Cami kalacak.
Yeni binaya ilişkin bir açıklamada Meclis İdare Amiri Salim Uslu'dan geldi. Meclisin ana binasıyla uyumlu bir yapı inşa edilecek, altında da bir sığınak olacak.
Caminin bulunduğu yer ve külliyesindeki kütüphane vesaire oralar kalmaya devam edecek. Hiçbir şekilde ana binayı geçmeyecek. Ana binanın dış cephesine uygun bir mimaride yapılacak.
Muhalefet kulisindeki Atatürk portresinin de yeri belli oldu.
Bir halı portre var. Evet. O portreyi gene başkanlara gelen hediyelerin sergilendiği hemen o müzemsi yere aynen asılacağız.